Merhaba saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFX'ten Fatih Toprak ben. Bugün sizlerle beraber günlük bülteni inceleyeceğiz. Piyasalar bugün hangi gündem maddelerine dikkat edebilir? iki Nisan Cuma günü haftayı kapatırken piyasaların gündeminde A B D'den tarım dışı istihdam, ortalama saatlik kazançlar ve işsizlik oranı verileri yer alacaktır. A B D Merkez Bankası enflasyonun yüzde iki hedef seviyesi üzerinde çıkması durumunda faiz arttırmak için istihdam piyasasının performansını takip edecektir. A B D ekonomisinin eski günlere dönebilmek için oldukça uzun bir zamanının olduğunu, iki bin yirmi üç yılındaki gelişmelerle birlikte faiz arttırım politikasına geçebileceği beklentisi şu anki ekonomik projeksiyonlarda görebilmekteyiz. Bu süreçte enflasyon verisinin popülaritesi istihdam piyasasına kaydırmasından sonra gözler her ayın ilk cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam ve işsizlik oranında olmaktadır. yüzde altı virgül iki olan işsizlik oranında yüzde altı virgül sıfır olarak iyileştirme, üç yüz yetmiş dokuz bin sonuçlanan tarım dışı istihdam verisinde ise altı yüz kırk yedi binlik bir artış beklentisi söz konusudur. Haftanın genelinde sonuçlarına ulaştığımız P M I, A D P, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gibi önemli A B D verileri, tarım dışı istihdam verisi iyi bir performans, özellikle de beklenti üzerinde bir sonuç gelebilme ihtimalini kuvvetlendirmektedir. Cuma günü incelediğimiz haber akışları ile birlikte Euro dolar ve gold pariteleri ile S P beş yüz endeksinde fiyatlanma davranışı dikkate alınabilir. Euro dolar günlük analiz. Euro dolar günlük analizimizi incelediğimizde düşüş trendinin üst noktası olan bir virgül on sekiz ve bir virgül on sekiz otuz beşin altında kaldığı sürece kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak bir virgül on yedi elli beşin kırılması durumunda ise bir virgül on yedi ve bir virgül on altı elli beş seviyelerine doğru da düşüşler gözlemleyebiliriz. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bir virgül on sekiz ve bir virgül on sekiz otuz beşin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bir virgül on sekiz yetmiş ve bir virgül on dokuz sıfır beş seviyelerine kadar da yükselişler gözlemleyebiliriz. Dolar Türk Lirası günlük analiz. Dolar Türk Lirası günlük analizimizi incelediğimizde indikatör üst noktası olan sekiz virgül yirmi dokuzun altında kaldığı sürece kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak sekiz virgül sıfır beşin kırılması durumunda ise sekiz ve yedi doksan altı seviyelerine doğru da düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise sekiz yirmi dokuzun üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile sekiz otuz yedi ve sekiz kırk iki elli seviyelerine kadar da alış baskısı oluşabilir.
Nasdaq yüz endeksi günlük analiz. Nasdaq yüz endeksi günlük analizimizi incelediğimizde sonlanan düşüş trendinin üst noktası olan on iki bin dokuz yüz yetmiş ve on üç bin yetmiş beşin üzerinde kaldığı sürece kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak on üç bin dört yüz beşin geçilmesi durumunda ise on üç bin beş yüz on ve on üç bin altı yüz on beş seviyelerine kadar da yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise on iki bin dokuz yüz yetmiş ve on üç bin yetmiş beşin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile on iki bin sekiz yüz yetmiş ve on iki bin yedi yüz yirmi beş seviyelerine kadar da satış baskısı izlenebilir. Kutsal Cuma sebebiyle haftanın son işlem gününde çoğu finansal varlıklar işleme kapalıdır. Bu sebeple de günlük analizimizin içerisinde yer alan Gold, ham petrol ve DAX otuz endeksinde bugün işlem gerçekleşmeyeceği için analiz paylaşımı yapılmamaktadır. Ben Fatih Toprak. Fırsatlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de açıklama kısmından web sitemize gidebilir, işlemlere başlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.